Ben sıkıldım, birazcık arabamı alıp oynayacağım. Hayır olamaz, burada bir kaplan var.
Aa, anneciğim bu nereden gelmiş buraya? Alperen, Alperen kaç anneciğim içeri. İçeri kaç, kardeşlerini uyar çabuk. Geliyor. Alperen seni görmüş geliyor. Asel kaç. Asel kaç anneciğim. Kaçın. Saklanın anneciğim, saklanın. Ördeğini mi attın? Tamam dursun, sonra alırız anneciğim ördeğini. Saklan kızım, saklan. Alpay oraya mı saklandın? Saklan anneciğim, sakın görünme.
Buraya saklandım.
Görünme. Görün, burada mısınız siz? Tamam, sen neredesin Alptekin? Oraya mı saklandın anneciğim? Tamam saklanın. Ben de şuraya saklanayım anneciğim. Anneciğim saklan anneciğim, saklan. Saklan kızım. Saklan kızım, saklan. Kaplan geliyor. Bakayım nerede? Aman Allah'ım. Ay geldi. Çocuklar geldi. Bak. Aa, boynunu uzatıyor. Arıyor. Çocuklar. Çok güzel. Ay yaklaştı, bana yaklaşıyor. Alpay'a doğru gidiyor. Alpay sakın korkma. Korktun mu anneciğim? Aa, Alpay'ın olduğu yere gitti. Kanepenin üzerine zıpladı çocuklar. Ay ne yapacağız şimdi? Arıyor anneciğim, galiba çok aç. Hayvanat bahçesinden kaçıp buraya gelmişler. Sakın çıkmayın oradan. Aman Allah'ım, bu sefer de bu kanepeye zıpladı. Anneciğim.
Acaba ona yemek verirsek gider mi?
Anneciğim sus. Ses etme. Alptekin. Alperen, Asel sizin yanınıza geliyor. Kaçın oradan. Kaçın anneciğim. Anneciğim kaçın.
Hayır kaç.
Asel senin yanına geldi. Kaç kaç kaç. Peşinizde. Peşinizde. Çabuk kaçın. Anneciğim kaçın. Ne bekliyorsunuz? Alpay, Alpay kaç, biz de gidelim. Alpay bize doğru geliyor. Kaçın. Kaçın anneciğim. Gördü galiba sizi. Kaçın. Aa, ağzını açıyor. Kaçın anneciğim, kaçın. Anneciğim aman Allah'ım. Bizi arıyorlar. Gördü gördü, kaçın. Anneciğim kaçın, mutfağa kaçın. Saklanın anneciğim, bizi görmesin. Kaplan çok açık. Aman Allah'ım, bu ses de ne?
Hayır.
Hayır olamaz, burada da bir tane fil var.
Bir fil var.
Asel, Asel seni ezecek. Hayır, burada da bir fil var, bize doğru geliyor çocuklar. Bu fil nereden çıktı?
Hayır.
Ha, kapıya gidiyor. Susun gel Asel, Asel gel, seni ezecek. Asel gel. Aa, sesine bakın kocaman. Sanırım yavrusunu kaybetmiş, onu arıyor. Bak bak dışarı doğru gidiyor. Çocuklar sessiz olun. O çıkıp gidince biz de buradan kaçacağız hemen, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Nereye gidelim? Sizin odanızda da kaplan çıkmıştı. Sizin odanıza gidelim, tamam mı?
Tamam.
Tamam mı? Evet gidiyor. Fil gidiyor. Kapının kenarından yavaşça. Yavaşça kendi odanıza kaçın anneciğim. Koş Asel. Asel ördeğini de bırakmıyor. Koş anneciğim. Yavaş. Yavaş anneciğim. Koşun koşun koşun. Anneciğim koşun. Saklanın. Anneciğim saklanın bir yerlere. Aa o da ne? Aa buraya da maymun sürüsü gelmiş çocuklar. Aa dans ediyorlar. Aa Alpay ne yapıyorsun? Dans mı edeceksin onlarla birlikte? Aman Allah'ım, çocuklar da şaşırdı korkudan ne yapacaklarını. Dans ediyorlar. Çocuğum kaçsanıza. Aa onlar da sizinle birlikte dans ediyorlar. Ağlayayım mı güleyim mi bilemedim şimdi. Aa hepsi Alptekin'in yatağının üzerine çıkıyor. Aa nasıl dans ediyor bu böyle? Çocuklar siz de mi dans ediyorsunuz? Ama kaçmamız gerekiyor. Bak yaklaşıyorlar. Hayır hayır. Alperen, Alperen senin etrafına geliyorlar. Anneciğim Alptekin ne yapıyorsun? Onlara gitar mı çalacaksın anneciğim?
Sevdiler ama bak nasıl oynuyorlar. Bence aa nasıl dans ediyorlar. Çocuklar kaçmamız gerek. Fil gelir, kaplan gelir. Asel'in odasına gidelim bence.
Hadi.
Evet bunlar burada dans etsin. Ay bunlardan da çok korktum. Kaçın.
Çok korktum ben.
Asel'in odasına gidin.
Çok korktum.
Ay burası da karanlıkmış.
Ben de çok korktum.
Korkmayın anneciğim. Anneciğim korkmayın.
Karanlıkta bizi bulamazlar.
Lambayı yakalım. Evet bir yerlere saklanın. Burada bir şey var mı acaba? Durun ben bir odaya bakayım. Anneciğim saklanın. Herkes bir yerlere saklansın. Saklan anneciğim ha. Sen de Alperen Alptekin yanına geç.
Abi anne.
Evet. Evet anneciğim oraya saklan. Asel sen de beşiğine mi çıkıyorsun anneciğim? Tamam anneciğim saklanın. Saklanın.
Anne,
Saklanın. Bakalım bir şey gelecek mi? Tamam oraya yat anneciğim, seni görmez. Yat anneciğim, yat anneciğim. Aa!
Olamaz. Gel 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 gel.
Aa gergedan. Anneciğim, anneciğim burada kaldı.
Kaçın.
Ne yapacağız? Hayır anneciğim dolabın içine girmekle olmaz ki. Asel sakın beşiğinden çıkma. Alpay uzak durun. Aman Allah'ım ne yapacağız? Ne yapacağız? Asel ördeğini ver gergedana atayım da dikkati dağılsın, buradan kaçalım anneciğim.
Buradan nasıl kurtulacağız?
Ay anneciğim ses olun, şunu ördeğini atayım. Asel'in ördeğini atayım. Belki onunla biraz dikkati dağılır, tamam mı? Ona gitsin.
Tamam.
Ay dur anneciğim dur, sanki ona bakıyor. Evet evet gördü anneciğim, gördü. Ona doğru gidiyor. Ona doğru gidiyor.
İnşallah bize bir şey yapmaz.
Evet anneciğim kaçalım. Buradan dikkatli olun. Kalkın anneciğim, gelin yanıma. Herkes yanıma gelsin. Asel kalksana Asel. Asel kalk, uykun mu geldi yoksa?
Evet.
Kalk anneciğim kalk. Ay dur oraya gidiyor. Böyle yanından yavaşça. Onlar oynuyor. Çocuklar çabuk çabuk kaçın oradan. Kenardan yavaş dikkat edin. Kalk Asel, Asel sen burada mı kaldın Asel? Gel anneciğim. Gel anneciğim. Koş. Koş anneciğim koş. Kenardan koş. Kenardan koş. Ay koşun anneciğim. Ördeğini de mi aldınız Asel'in?
Evet.
Ördeğini de mi kurtardınız? Tamam. Şimdi ördeği görmeyince peşimize düşer. Çocuklar peşimize düşer. Ay gerçekten geliyor. Hem de çok hızlı geliyor.
Ben hemen atayım.
Aa bizi gördü. Geliyor anneciğim geliyor. Bizi geliyor.
Al sana.
Ay geri at anneciğim. Ha, geri at. Kapımızı örtelim. Kapımız. Ay geliyor. Ay geliyor anneciğim. Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Burada da kaplan var. Bir yerlere.
Kapıyı kilitledim anneciğim. Kapıyı kilitledim anneciğim. Buraya gelemez, tamam mı? Sakince oturun.